Muratcan. İsmail Ayaz bir kez daha Muratcan. Ceza sahasına doğru gol tehlikesi, bir vuruş üstten dışarıya. Kalktı mı diye baktım, hayır. Şimdi ceza sahası içine. Bir orta arka tarafa. Mustafa Emin vurdu, Hamit. Mustafa Emin birinci. Maçın ikinci pozisyonu aslında yanına gelen Mustafa Emin'e. Ondan bir kez daha Uğurcan Köse'ye. Yerden Tayfur Emre top ağlara gidiyor. Ereğli Belediyespor 14. dakika. Tayfur karşısında döndü geriye. Atak tazeliyor Yenimahalle. Bir kez daha Berk. Ceza sahası. Ali Efsat vurdu dışarıya. Direği sıyırdı, dışarıya çıktı. Muratcan, Mustafa Emin birinci. Bir kez daha döndü geriye. Burada faul kararı ve sarı kart. Maçın ilk sarı kartı çıktı. 90+4'teki golüyle hayata tutundu Yenimahalle. Ahmet Olgun topun başında, ceza sahasına iyi top attı. Oğuz Yalçın vuramadı. Tarık Emre. Çekti. Ali Efsat kontrol etti. Ceza sahası içinde birebir de etkili. Ali Efsat çekti, vurdu üstten dışarıya. Ali Efsat 29. dakikada kaleyi denedi. Topu aldı. Mustafa Emin top istedi şimdi Mustafa Emin'e doğru. Yine tehlikeli geliyor Ereğli Belediyespor. Mustafa Emin ceza sahası içi, Tayfur Emre direkten döndü. Seken top, bir kafa. Son anda Hamit Kone. Ummadan geldi kafa. Ceza sahası dışı Muratcan Yayla kaleye baktı, vurdu, direkten döndü. Sekti top. Uğurcan vurdu, gol. Uğurcan Köse. De geldi Ali Efsat. Top hala Ali Efsat'ta. Deniz Bağlan Ali Efsat mücadelesi. Deniz ısrar etti. Ali Efsat ısrar etti. Ali Efsat'ın yaptığı hareket faul. Attı. Uğurcan topu aldı. Rakibinden sıyrıldı. Gol tehlikesi etkili geldi. Tehlikeli geldi Ereğli Belediyespor. Bir vuruş top ağlarda. Bir vuruş top ağlarda. Emir tekrar Deniz. Deniz Bağlan arka tarafa. Bir kez daha Uğurcan Köse, Hamit. Hamit uzandı. Şimdi uzaklaştırdı. Yiğit. Süleyman'a doğru. Erhan yerde kaldı. Arkadan bir müdahale. İki Efsat'a attı. Aykut karşısında sokulacak. Ali Efsat. Ali Efsat ceza sahasına girdi. Kaleye vurdu Tarık Emre. Kaleye vurdu Tarık Emre Aslan. Karşısında Mustafa Yiğit sokuldu. Deniz. Şimdi Tayfur Emre. Bir kez daha Deniz vuruşunu yaptı. Top ağlara gitti. Deniz Bağlan jeneriklik bir gol attı.
Berk, Ahmet Olgun, Ali Efsat iyi yere attı Kubilay'a doğru. Onun hareketi faul. Kubilay Topçu bir anda. Şimdi bir İsmail Ayaz'dan pas hatası geldi. Ali Efsat, Ahmet Olgun. İsmail Ayaz kademede. Şimdi Ali Efsat'a doğru vuracak. Ali Efsat vurdu, üstten dışarı attı. 58. dakika. Ali Efsat biliyoruz, tanıyoruz. Bu pozisyonda faule tepkisini verdi. Şimdi Ahmet iyi yere attı, sekti. Can gol pozisyonu Tarık Emre. Şimdi özetle bunları söyleyelim. Göstermiş olduğunuz ilgiye de teşekkür edelim. Şimdi bir vuruş üstten dışarıya çıktı bu arada. Hani bir yorum yazdı Serbay, maçtan kopardı bizi. Şimdi Ali Efsat topu aldı, tek başına gidiyor. Ali Efsat ceza sahası, gol pozisyonu yine Tarık Emre. Doğum gününde üst üste güzel kurtarışlar Tarık Emre Aslan'dan. Ne girdi, pasını verdi arka tarafa, boş pozisyon, Yılmaz Coşkunçay vurdu. Son müdahale savunmadan korner. Mustafa Yiğit Erdoğan. Evet, şimdi oyuncu değiş. Emir kaleye vurdu, kaleci son anda uzandı, korner. Emir Berçin kaleyi denedi. Daha Yılmaz. Arka tarafa Uğurcan Köse, kafa vuruşu geldi. Kaleci son anda. Uğurcan Köse'nin kafa vuruşu Efkan. Uğurcan Köse ceza sahası içinde, arkaya doğru savunmanın müdahalesi, korner.